Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bildiğiniz üzere bu Ford Transit aracı incelemiştik. Detaylı incelemesini yapmıştık arkadaşlar. Vedat Bey'in aracıydı, Köprü Nakliyat'ın aracıydı. Bu aracın detaylı inceleme videosunu arkadaşlar sağ üstte çıkan linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Köprü Nakliyat Vedat Bey ile beraber arkadaşlar bugün bu aracın hem aynı zamanda ufak bir sürüşü olsun, o tarz bir şey yapacağız. Hem de nakliyat serüvenini size anlatacağız arkadaşlar. Şimdi Vedat Bey nakliyat yaparken nelere dikkat ediyor, nasıl yapıyor? Örnek veriyorum, bu araçta şimdi nakliyat serüveni olacak, gideceğiz. Neresi olduğunu bilmiyorum. O tarz bir yere gideceğiz. Onun sonrasında buraya bir yük atılacak. O serüven nasıl oluyor? Vedat Bey bunu nasıl yapıyor? Onun sonrasında yolda giderken nelere dikkat ediyor? Bu araçta nasıl yapıyor? Bunlar detaylar, ufak detaylardan bahsedeceğiz. Hem sizlere tatlı bir vlog tarzında bir video yapacağız. Aynı zamanda Vedat Bey'in de işini nasıl yaptığından bahsedeceğiz. Hatta Vedat Bey geliyor. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kafesimiz geliyor. Sanırsam bir hayvan taşıyacaktık arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Vedat Bey tekrardan videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Tekrar ikinci videodayız arkadaşlar. Bugün bir nakliye serüveniyle beraber demiş karşınızdayız. Kapatabiliriz.
Tamam.
Bir pitbull nakliyesi yapacağız arkadaşlar.
Aynen, kafesimizi aldık, köpeği almaya gidiyoruz.
Kafesimizi taktık. Şimdi köpeği almaya gidiyoruz. Aldık. Şimdi Alsancak'a doğru gidiyoruz değil mi? Alsancak'ta yükümüzü bırakacağız arkadaşlar. Orada da şunu söyleyebilirim. Orada herhangi bir çekim yapamayacağız ama sadece ufak, belki çok az bir görüntü olabilir. Şu anda yükümüzü aldık, gidiyoruz. Şimdi Vedat Bey şunu sormak isterim. Yük alırken vesaire dikkat ettiğiniz temel noktalar nedir müşteri memnuniyeti konusunda?
Köpeğimiz yanımızda yani.
Evet. <laughs> Ya kendi müşteri de burada.
<laughs> Abi. Ya bizim genelde bu muhitteki müşterilerimiz zaten hep tanıdık olduğundan hani bizi bilen insanlar.
Hı.
Fabrikalarda da çalışırken diğer işlerde aldığın gibi teslim ettikten sonra kimseyle bir sıkıntın olmaz. Faturanı keser, paranı alırsın. Bizim nakliyeciliğimiz de yani zaten şehir içinde zaten tır uymaz tabii.
Vedat Bey'i çağırdığınızda şehir içinde aynen öyle.
Şehir içi o iş nakliyesiyiz biz.
Yok, çoğunlukla parça olanlar var ya, parça yerine bu tarz tercih edilebilir.
Evet.
Bence çok daha mantıklı yani. O şekilde diyebiliriz. Şu anda gidiyoruz. Birazdan Alsancak'ta yükümüzü teslim edeceğiz arkadaşlar. Serüven bu şekilde devam ediyor aslında. Teslim ettikten sonra, müşteri de memnun ettikten sonra, ücret de anlaşıldıktan sonra pek bir sorun yaşanmaz. Bu tarz ticaretlerde bu tarz ilerleyiş durumunda arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Aracımızın sürüşünü de görebilirsiniz. Bir önceki videomuzda sadece inceleme yapmıştık.
Evet, sürüş de olmuş oldu bu çekim.
Aracımız sürüşü bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Yani araç içerisindeki sessizliği görebilirsiniz. Sadece Ford Transit'te motor sesi biraz arkadaşlar sıkıntı çıkartıyor. Yani biraz daha açıkçası sesi geliyor motorun. Ama stabil bir yolda 2000 devirde, 1500 devirde pek fazla sesini duymuyorsunuz.
Evet.
2500 devir sonrasında başlıyor arkadaşlar. Motor sesi sıfır motor ve güçlü tork olmasından dolayı. Çoğunlukla havalı kornalarınızı kullanıyorsunuz değil mi?
Şehir içinde kullanmıyoruz.
Peki pek fazla yani şehir içinde bu tarz yollarda eminim ki Vedat Bey de kullanmıyordur.
Tabii. Basmıyoruz.
Havalı kornası öyle.
Yok, kapı kapalı. Normal kornamızı kullanıyoruz.
Anladım. Ha, bu şekilde normal kornayı kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Bunu görebiliyorsunuz. Bu arada sanırsam araçta hızlı atma şey yapmış.
Yan aynalara Amerikan bağladık ya. Yan aynalara. O yüzden o hızlı yanıp sönüyor gibi gözüküyor içeride ama dışarıda normal. Yani aynen.
Amerikan'dan dolayı, ona atılan bir yazılımdan dolayı olabilir.
Aynen. Ya aslında onu araya bir direnç kablosu girerek kesebilirdik ama o kabloyu devamlı güç gideceği için, devamlı ısınacağı için onu yapmadık.
Direnç sıkıntı yaratabilir.
Aynen bu şekilde ona katlanıyorum ben. Hatta göstermek istersen bak mesela şimdi sinyal hızlı yanar ama buradan normal yanar.
O şekilde. Yani.
İçeriden öyle gözüküyor sadece.
Aynen. Vedat Bey'in kullanışını da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Hani hızlı gitmez, yavaş, sakin. Çünkü yük taşıyorsunuz arkanızda ve bu yükün durumu da çok önemli.
Tabii ki.
Örnek veriyorum, sıvı bir şey olur veya kırılacak bir şey olabilir, cam olabilir, kine olabilir arkadaşlar.
Kırılacak malzeme de olabiliyor bazen.
Orada önemli detaylar diyebiliriz ama sakin bir kullanım sergiliyor Vedat Bey.
Ben aracın boşken de böyle kullanıyorum inan.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Yani öyle hızlı kullanmak pek etik bir davranış değil aslında.
Aynen.
Böyle seri kullanmak, şehir içinde sakin bir şekilde trafik kurallarına uyarak devam edilebilir aslında. Bu şekilde arkadaşlar sürüşümüzü de size en azından göstermiş olduk. Vedat Bey'in de aynı zamanda yaptığı bu serüveni sizlere göstermiş oluyoruz şu anda. Şimdi yükümüzü bıraktıktan sonra dönüş kısmında arkadaşlar tekrardan kayda geçeriz. Bu şekilde ilerliyoruz. Haydi bakalım birazdan neler olacak. Evet arkadaşlar, şu anda konumu bulmaya çalışıyoruz. Biraz daha fazla şey gösteriyor arkadaşlar. Şimdi konum pek arada kaldığı için.
Buradan girmeyeyim değil mi?
Bakalım.
Aynı yere çık. Ama yine tramvay yolunun oraya çık. Abi onun gösterdiği yerlerden dönüş yok ha. O harita yanlış gösteriyor.
<laughs>
Çünkü eskiden vardı, dönülüyordu. Açıktı hatta, şu an kapalı çünkü o gösterdiği yer.
Yani buradan şu tecrübe kazandırıyor size. Navigasyona pek fazla güvenmeyin. Ara sokaklarda.
Ya bazı yerlerde evet öyle.
Ara sokaklarda.
Bak buradan çıkarsam sola dönemeyiz. Buradan çıkacağım şimdi. Yani varsa bakalım oradan dönüş ama yoksa ileriden dönmemiz lazım abi. Aslında bu neresi oluyor? Şu sokak oluyor değil mi? Buradan dönüş yok.
Şuraya
Ha, şuradan ileriden var galiba, bak yol açmışlar oradan.
Aynen, oradan dönebiliriz.
ha şu kafe gibi bir şey var.
Eskiden yoktu abi o.
Bunun önünde bıraksan beni yeter.
Tamam. Aslında biz öyle değil abi. O harita böyle gösterdi de böyle gelecektik biz. Böyle geçip arkaya dolandık ama.
Aynen.
Bizim bu araçlar L ama çift tekerlerle aynı şaseye. Yine dönmüyor yani.
Aynen. Biraz daha geniş almak gerekiyor.
Aynen. Mesafe de olmayınca alamıyorsun.
Aynen. Bu tarz yolda maalesef.
Lambalardan mı bırakacağım abi sen o zaman?
Aynen abi, lambalarda o kafe gibi bir şey vardı ya köşede.
Tamam.
Heh, tam şu göbekte kalabilirim abi, şu şeyin önünde.
Tamam abi.
Uygun mu orası?
Evet.
Hı. Uygun abi, burada dur. Şöyle.
Teslimata geldik.
Evet. Bak dörtlü de normal yanıyor.
<laughs> Aynen öyle. Evet arkadaşlar, teslimata geldik.
Nereye geldik?
Burayı da söküyorum.
Aynen, çıkar o kancayı. Kafesi almayacaksın değil mi abi? Buraya mı indireceğiz? Tamam.
Tamam.
Yok, bir şey yapmaz.
Tamam. Evet arkadaşlar, teslimat işlemimiz devam ediyor.
Evet. <laughs> Tamam.
Şu şekilde ufak bir nakliye serüvenimiz böyle devam ediyor.
Abi görüşürüz. Tamam hallederiz abi, görüşürüz.
Abi görüşmek üzere. Sağ olun. Bu şekilde kapatalım.
Tamamız.
Evet, kapanışımızı da yaptık. Haydi bakalım.
Sürüşe devam edelim. Buradan da bir kamu spotu geçelim arkadaşlar. Kemerinizi her zaman takın.
Evet.
Bir alışkanlık edinin.
Özellikle bir tane arkadaşım var, o kendini biliyor.
<laughs>
İzleyince isim vermeme gerek yok. O kendini çok iyi biliyor. Tak abi tak.
Aynen öyle.
<laughs> Arkadan takıyor. Işık sönüyor, ötmüyor ama.
Yani o ışığı sönmesi için yapmamışlar. O ışık sizin takmanız için aslında yapmışlar.
Evet, tabii can güvenliği.
Aynen öyle ve bir de çok koruyor bence.
Kameradayız diye değil, gerçekten takıyorum. Ara sokakta arabanın yeni değiştirecek oluyor.
Aynen öyle.
Ötüyor ya, benim sinirimi bozuyor. Takıyorum ben onu.
Aynen öyle. Onu takmak lazım bence. Yani biz alışkanlık edindik. Biz ailecek hani aracı kullandığımız zaman örnek veriyorum. Bildiğimizde tık oradan sağ veya solundaysa tık takarsın.
Aynen öyle.
O şekilde yapabilirsin yani. Can güvenliği önemli. Bu araçları kullanıyoruz. Evet, seviyoruz, sayıyoruz. Araçlarla olmasını istiyoruz. Gidişlerimizde sorun yaşamamızı istiyoruz. Arabalarımıza temiz bakıyoruz. Ama can güvenliğimiz de bu konuda önemli arkadaşlar.
Tabii.
Nasıl bugün bir parmağımız kesildiğinde canımız yanıyorsa o anda arkadaşlar kaza esnasında canınız yanabilir. Lütfen dikkatli olun diye. Evet arkadaşlar, serüvenimiz bu şekilde. Burada vay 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 vay. Ufak kumandamız da var.
Çekimi kapatınca müzik dinleyeceğiz.
Yani aynen öyle diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar serüvenimiz bu şekildeydi. Evet, ufak bir video olmuş olabilir ama serüveni size göstermek istedim arkadaşlar. Hani neler oluyor, neler yapıyoruz o anda diye. Vedat Bey nasıl bir sürüş sergiliyor. Bunlar da önemli detaylar. Hani ben bir nakliyat bir şey yapsam, cam şudur budur, herhangi bir şeyin nakliyatını yapsam arkadaşlar ben bunlara dikkat ederdim açıkçası. O şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Vedat Bey'in de yaptığı şeyi gördünüz. İşlemler bu şekilde devam ediyor. Tabii ki uzun olduğunda uzun bir serüven oluyor. Kısa olduğunda kısa bir serüven oluyor arkadaşlar. Burada kısa bir serüveni size sunduk. İnşallah abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. İnşallah Vedat Bey'i sevmişsinizdir. İnşallah birçok video sizlerle beraber olacak Vedat Bey. Bu kanalda devam ediyoruz. Sizler de oldukça inşallah herhangi bir teknik aksaklık olmadığı sürece her zaman buradayız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bay bay.